Merhabalar, Bizim Hesap programıyla birlikteyiz. Müşteriler kısmından tekrar devam ediyoruz. Müşterilere giriş yapıyoruz. Çıkan ekranımızdan müşterimize tıklıyoruz. Tahsilat ve ödemeler kısmına geliyoruz. Bir önceki eğitimimizde nakitten yapmıştık. Nakit, kredi kartı, banka kısmına girelim. Müşteriden tahsilat, müşteriye ödeme. Müşteriye ödeme olmaz. Müşteriden tahsilat olur. İsteğe bağlı açıklama yapılacak. Tarih yazılacak. Kasa seçiyoruz. Kasa, banka ve kredi kartları diye. Kasayı seçelim. Kasadan çek kasası diyelim. Çek kasasına ödeme yapalım. bin iki yüz diyelim ve kaydedelim. Evet, ödeme bilgisi kaydedildi. Kapatalım ekranı. Ödememiz nasıl oldu? bin iki yüz lira çek kasasından, e, yani karşı tarafın ödemesi de çek kasasından oldu. Çek kasamıza giriş olmuş oldu. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.